Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şahin'le yine bizim bu sis farını takmaya çalıştığımız yere geldik. Büyük ihtimalle o videoyu atmamışımdır. Bu arazide sis farlarını takmaya çalışmıştım. Şu şekilde birini taktım, birisi kalmıştı, birisini sadece çerçevesini takabilmiştim şu şekilde. Şimdi ne yapacağız? Siz demişsiniz ki Şahin'i özledik, Şahin'le bir gezinti videosu gelsin diyenler olmuş. Bakalım Şahin'le bir gezinti yapacağız. Arka kameraya geçelim, şöyle dışarıda bir turlayalım. Evet, halen daha arka tamponumuz yok. Neden yok derseniz şuranın tadilatı yapılacak. Şu alta çeki demiri yerinden kaynatılacak. O ara tamir edilecek. Sonra tamponu takarken de onları yaparken de büyük ihtimalle çekerim. Şeritleri daha almadık. Şerit yerini alacağım, takacağım. Buraya sinyalimizi aldık. Sinyalimizi takacağım. Ampul üstünde. Öbür ampulde Doğan'a takacağım. Doğan'ın kayıptı. Yani kayıptı derken çalışmıyordu. Hadi isterseniz araca geçelim. Gerçi videoyu kapatmaya gerek yok ya. Binerken de çekeyim şu şekilde. Anahtar cebimde, anahtar çıkartalım. Bu arada ben de yanlamayı özlediydim. Belki videonun içinde ya da belki videodan sonra bir yanlama da gelir. Yaparım yani belki. Belki. Bir ihtimal. Şöyle kalkışı dışarıdan bir çekim yapayım ben size. Tamamdır, hadi yola geçelim. Evet. Yola çıkıyoruz. Sağdan soldan gelen var mı? Yok. Pardon, vites atarken kamera biraz fazla sallandı ama kusura bakmayın. Biraz ses olabilir. Şahin'de hatırlıyorsunuz zaten. Süspansiyonlarımız patlak olduğu için biraz takırtılı bir yolculuk oluyor. Evet, araçtan benzin kokusu geliyor. Acaba benzinle tüpü birlikte mi kullanıyor? Ne yapıyor bu arabaya? Aracın içi biraz kirli. Çünkü yolda giderken şu kalorifer peteklerinden toz geliyor havayla birlikte.
Aracımıza zaten bir aya yakındır yattığı için kapının önünde arıza yapıp da toz çökmüştü üstüne. Neden yattığını da söyleyeyim. Önceki videoda anlatmışımdır büyük ihtimalle. Önceki videoda da babama kışkırtma yapmıştık. O videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Öyle videoların devamı için de yorumlarda devam yazmanız yeterlidir. O tür videolara öneri yazmanız yeterlidir. Biraz yavaş gidelim, gürültü olmasın. Zaten yavaşız da. Neler olmuş Tofaş'a? Tofaş'ın sibopları conta bakımından yeni çıktığı için sıkma yaptı. Ayar istedi. Ayarlarını yaptırdık. Marş almıyordu bazen. Marş sıkıntı yapıyordu. Marşla ilgili bir parça değiştirildi. Şu an maşallah kitap gibi çalışıyor. Gördüğünüz gibi buralarda hava geliyor. Şu an hatta kameraya da kondu. Hava kameraya kondu. Toz. Hava demişim. Şöyle yavaş yavaş gidelim ya. Şöyle biraz dışarıdan sürüş alayım size. Birazcık da lastik kamerasının açısından falan sürüşler yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir oraları da şu an. Yeniden içeri geçtik. Ön cam biraz kirli ama kusura bakmayın, silecek suyumuz bitmiş. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. <laughs> Hortum bazen çıkıyor da bitiyor silecek suyu birden. Birazcık da kendimi alarak gidelim olmazsa. Evet. Şu şekilde iyidir. Ya da şu şekilde de uzatabilirim de. Bakayım biraz daha uzatalım selfie çubuğunu. Evet, bu şekilde daha iyi. Arada bir kameraya bakıyorum. Size dönebilmek için ama şu an araba sürdüğüm için de önüme bakmak zorundayım. Biraz sarsıntılı bir yolculuk ama Şahin'in sevdasına çıktık yola bakalım.
Bu açıyı beğendiniz mi? Tam bu dakikayı etiketleyip beğendim diye yazabilirsiniz. Açıyı beğendiyseniz. Bu açıda da çekimler gelebilir, video çekimleri. Beğendiyseniz tabii ki. Şu açı nasıl? Bu açı da iyiymiş aslında. Ya da şöyle bir açı yapabilirim, bir saniye. Geliyorum hemen. Böyle bir açı olabilir bakın, aynen. Fazla konuşmuyorum. Aklıma bir şey gelmiyor çünkü konuşmak için. Hem de biraz da böyle ortamın sesini, arabanın sesini dinleyin diye. Ama isterseniz sohbet muhabbetli videolarda gelebilir. Bu arada oyun kanalı açacağım arkadaşlar. Yayında söylemiştim, videoda da söyledim mi bilmiyorum. Adı belli değil daha. Ya Yusuf Yıldız olur, adım soyadım olur. Ya da belli bir isim belirleriz. CSGO videoları gelecek. İşte CSGO'da ne yapacağız? Saklambaç oynarız işte. Jailbreak falan filan bir şeyler yaparız böyle özel haritalar bulup. Ondan sonra GTA 5 videoları gelecek. Playlist videoları falan filan. Ondan sonra ETS videoları gelecek. ATS videoları gelecek. Forza Horizon 4 videoları gelecek. Valorant videoları gelecek. Böyle takım kurdum bir tane. Onunla birlikte çekim yapacağız. Kurdum derken aralarına katıldım yani. Zaten kanalı açtığımda da göreceksiniz.
Bu arada unutmazsam Discord linkini de yenilerim kanalın açıklama kısmında. Yeni grubumuz var. Oraya gelebilirsiniz hepiniz. 2000 kişilik bir grubumuz var. Toplanabilirsiniz. 2000 dediğim yani 2000 küsur kişilik bir grup. Arabanın içi toz bastı şu an yolda. Şu saman balyası ne kadar büyükmüş ya. Gidip çarpsak mı bir gün? Babamın aklına gelse kesin yapardı bak o balyaya çarpmayı. Şimdi diyeceksiniz ki arabayı haşatı çıkartmak için balyaya mı çarpacaksınız diye. Ya araç zaten haşat. Biz size video bulabilmek için yapar mıyız? Yaparız ama belli olmaz. Yani satmayı da düşünüyorum. Doğan'ı da Şahin'i de satmayı da düşünüyorum. Yenisini alırız. Satarsam mesela Şahin'i belki Gordos'unu alırız. Aranızdan talipli varsa bana Instagram'dan DM'den ulaşabilir. Crazy Player'dan. Crazy Player 1105 şeklinde kanalın ismini yazın. Yanına 1105 yazın. Aşağı unutmazsam onun da linkini koyarım açıklamalara. Büyük ihtimalle kanalın hakkında kısmında vardı link. Oradan bana yazabilirsiniz. Görürsem genelde görüyorum. Cevap veriyorum. Ama kesin alıcılar yazsın. Sohbet muhabbet etmek için isteyen yazıp da almayacağım ben deyip geçiştirip gitmesin. Yani bazıları yazıyor almayacağım diyor. <coughs> Sohbet edip geçiştiriyor. Evet geldik bizim yere. Bizim burada Doğan arkasını çok güzel attı diye. Bak bu atıyor mu hiç? Bu da atıyormuş. Atıyormuş. <laughs> Onu öğrendim, atıyormuş bu da. Bizim yanlama yerinde belki bir kısa yanlama yaparız. Tripod dışarıya kurarım. Dışarıdan yanlama çekeriz. Hadi oraya geçelim. Arkadaşlar geldim geri. Biraz önce telefon yüksek sıcaklıktan dolayı bekleme yapmak istedi. Çalıştıramadım. Araba niye bu kadar zor kalkmaya başladı ya? Bir yerine neyin mi yaktı? Contayı neyin mi yaktık yine? Yine şurada bir köpek var. Kışkırtma videosunu attıysam ondan da izlersiniz. O yine oradaydı. Yine bana bağırmıştı. Yine bağırıyor deminden beri. Ben çeşmenin başına geldim. Arabanın altında bir şey sürükleniyor. Kamerayı yanlış yerlere tuttuk ama neyse. Ananı. Allah. Lastiğe batmış mı? İyi batmamış. Bunu buraya atan var ya ben. İnşallah lastiğe batmamıştır da lastik inmez inşallah. İnerse bir atraksiyon daha çıkar. Yanlama videosunda da çok güneş var. Cama da bir su döktüydüm.
Yanlama videosunda çok güneş var. Kamerayı dışarı koyunca yanıyor. Hatta benim böyle gölgede tutmam gerekiyor ama güneşte tutuyorum. Nedenini söyleyeyim. Görüntü alabilmek için. Neyse bakalım, kısa bir yanlama yaparız. Biraz toz olur ama ortalık. Neyse, yanlama yerinde görüşelim. Hey! Tozlu her yer. Evet arkadaşlar, veda etmek için geldim. Yola çıktım, gidiyorum eve doğru. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Baştan da uyardığım gibi trafiğe kapalı alanlarda yapıyoruz bu tür videoları. Yani kimsenin canını tehlikeye atmıyoruz. Görüşmek üzere.